Arkadaşlar benim bir hatırlatmam var. Onu söyleyeyim. Cuma akşamı biliyorsunuz maalesef çok üzücü bir olay yaşadık. Ben bunun için özür metni yayınlamıştım sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz yayında ağzımdan istenmeyen yanlış sözler çıktı. Maalesef çok fazla yanlış söz çıktı. Bunun için hem Deniz Ündav'dan hem ailesinden hem de beni yanlış anlayan tüm arkadaşlarımdan, kardeşlerimden, Kürt, Türk ayırmadan herkesten çok özür diliyorum tekrar. Ben bu metni yayınlamıştım ama herhalde gözlerden kaçtı. İnsanlar yeniden özür dile, özür dile, özür dile dedikleri için bir daha özür dileyim. Benim özür dilemek beni asla ve asla üzmez. Çünkü hatalıyım. Hatalı olduğum için tekrar özür diliyorum. Deniz Ündav ailesi ve beni yanlış anlayan herkesten niyetim ve gayem asla ne onu üzmek ne de başkalarını üzmekti. Çok haddimi aştım.